Buyurun hocam. Bir de dinleyicimiz imsakla alakalı bir şey sorun değil mi? Evet. İmsak kefaret orucunda ve kaza orucunda. Evet. Kefaret ve kazada. Bir dinleyicimiz de telefonla biraz önce şey yani yayından önce sormuş. implant caiz mi? Yaptırabilir miyiz diye. Ona da cevap verirsek hocam. Yaptırsın canım. gücü yetiyorsa benim de yaptırsın. Şimdi ee, altyapı olmayacağım anlatılan şeyler yerlere oturmuyor? Evet. Kafada bir sürü istifam, soru işaretleri kalıyor. E tabii haklı da yani. Eğer altyapı olmuş olsa mesele kalmaz. Mesela şimdi e, mütahrik olan, dişler takılıyor, protez diyorlar ya. Evet. Benim ağzımda var iki tane, hem altta hem üstte var. Kaplama yapılıyor, dolgu yapılıyor. Şimdi implant yapılıyor. Evet değil mi? Artık kaldırıyor. Ee, kemiğe bile alıyor. Biraz zaman alıyor ama. Şimdi bütün bunlar için dinimiz diş tabibinin, diş doktorunun tabi Müslim Hazık'ın sözüne göre hareket edilir. Evet. Mesela der ki yani, bu ana dişindir. Bir dolgu yapalım. Bir müddet daha ana dişini kullanmak daha iyi olur. Tamam, uyarız. Yok bunu kaplama yapmamız lazım. Hay hay. Protez yapalım bunu. Tamam. Eskiden derlerdi damak tamam. Evet. Ee, da bakti etti falan. Ya dedi dolgu da ondan sonra bunu protezle yapsak hı -hı, rahat edemezsin. Eğer gücün imkanı varsa gel bunları implant yani vidalayalım. Evet. Bunların yapılmasında problem var mı? Dinimiz bunlara mani? Hayır. Hiçbir mani yok. Hiçbir mani yok. Doktor dedi ki böyle yapılacak. Biz buna uyarız. Doktorun dediğini itibar ederiz. Ha. Bunlar yapıldıktan sonra dolgu, kaplama, ondan sonra Hı. implant yapıldıktan sonra şimdi onun adı vidalı diş biliyor musun? Evet. Ee, bunlar yapıldıktan sonra Hanefi mezhebinde ve dört mezhepten Hanefi mezhebinde ve Hameli mezhebinde kusurlu alırken ağız bu iki imam, İmam Ahmet bin Hanbel ve İmam Azam Ebani Hazretleri ağız vücudun dışıdır kusulde buyuruyor. Evet. Kusulde evet. dışıdır buyuruyor. E, usulde dışı olunca yüzün üzeri yüzde veya da sırtında, kolunda yani deride kuru yer kalacak olursa yine ucu kadar usul olmuyor buyuruyor. Evet. Açıkça yazıyor. E, ağızla vücudun dışı olunca iğne ucu kadar ıslanmadık, yıkanmadık yer kalmaması lazım. Bunun için bu iki mezhepte dolgu, kaplama, implant yapıldığı zaman usul olmuyor. Efem zaruret. Zaruret olması için kitaplar bunu açıklamış. Senin kafana benim kafama göre değil. Senin kafana benim kafama göre değil. Ya eee işte malumların bildirdiklerine göre onlar mesela haraç kelimesini kullanmışlar. Meşakkat kelimesini kullanmışlar. Ve bu ikisinden önce zaruret kullanmışlar. Başka çıkış yolu olmayacak ve o yapılmasa da öleceksin diyecek tamam mı? Evet. O zaman zaruret olur. Böyle bir durum yok. Mütahrik takabilirsin. Protez takabilirsin. Bu imkanın var. Bu bir. İkincisi mezhep taklit edebilirsin. Çünkü İmam Şafi ve İmam Malik Hazretleri evet kusur dağısının içerisini yıkamak lazım ama farz değil diyor. İkisi. Çünkü ağız vücudun içi diyor o ikisi. Ama diğer ikisi ağız vücudun dışı diyor. Evet. Dolayısıyla bu iki mezhepte olan Hanifi ve Hanbeli mezhebinde olan dolgu, kaplama veyahut da implant yaptırdığı zaman ilk kusurdan itibaren kendi mezhebine yakın olan mesela Hanbeli mezhebi Şafii mezhebine daha yakın. Maliki mezhebi Hanefi'ye yakın. Evet. dolayısıyla Hanefi mezhebindekiler Maliki mezhebini gusül, abdest ve namazda takip edecek. Mezhep değiştirmeyecek. Kendi mezheplerine çıkmıyor. Sadece e, yaptıkları da aynı olacak. Hani bazılar böyle bir e, o, yük getiriyor. Yük falan gelmiyor ya. Mesela gusül abdest alırken hemen elini yıkarken niyet ettim kusurlu abdest almaya Maliki mezhebine diyeceksin. Bu niyet bu. Evet. Bu niyet. E Hanefi mezhebi de aynı şeyi söylüyor. Ama İmam Malik Hazretleri bu niyet farz diyor. Hanefi mezhebi sünnet diyor. İmam Malik Hazretleri buyuruyor ki vücudunu yıkarken ağzına burnuna yine su vereceksin. Vücudunu yıkarken derinin üstünü böyle elinle ovacaksın. Tamam mı? Evet. Buna dert deniyor. E zaten Hanefi mezhebi de sünnet bu. O farz diyor. Yapıyorsun zaten. Evet. Ve muhalat diyor. Peş peşe yıkayacaksın. Ara vermeyeceksin. Çay içmeyeceksin. Telefonla konuşmayacaksın diyor. Tamam mı? Evet. E zaten vahiyye girmişsin. Yani. Dur bakayım bir çay içeyim geleyim kahvemi bitireyim diyor. Yok olmaz, olmaz öyle şey. Hani fiyat hep ne düşünün? E, başını yıkarken parmaklarınla deriye suyu ulaştır diyor. Zaten yapıyoruz onu. E başımızı yıkarken mecbur biz Zaten yani. Hem Efendim sırtımız e, ya sabun beziyle şey yaparsın veyahut da daha olmadı. Daha olmadı. Ya havluyla veya bornozla kurulanıyorsun değil mi? Onu aldığın zaman böyle sürttün mü delk oluyor. Evet. E ne oldu? E, aynısı oldu. Aynı şeyi aldı, yaptı. Sadece hükümler değişti. E abdesti. Abdesti de eli yıkarken yüz yıkarken niyet ettim. Abdest almaya Malik mezhebine uymaya diyorsun. E yaptıkların aynı. Niyet farz. fakat İmam Malik Hazretleri ya eli yıkarken ya yüz yıkarken niyet edeceksin diyor. Delk yine aynı olmak farz. Muvalat peş peşe yapmak farz. Hanifi mezhebinde sünnet. Başın tamamını mezhebmek Hanefi'de sünnet. Malik mezhebinde farz diyor. E zaten onları yapıyorsun ya kelimesi ve sünnetine uyuyorsan bitti. E, namazda bir farkı yok. Sadece niyet ettim Allah razı sabah namaz sünnetini kılmaya malik mi? Bitti. E, ne oldu? Abdestini okur namazında oldu. Abdestinde kurtuldu, namazında kurtuldu, cenab kurtuldu, namazında oldu. Ya, bir kelimeyi söylemekle. Değil mi? E şimdi bunun ne zararı var? Hiçbir zararı yok. Dolayısıyla efendim ben implant yaptıracağım. Yaptır. Yaptırdıktan sonra ilk şey yapacaksın. Maliki mezhebi taklit edeceksin. Zor olmaz mı? Efendim ben ilk sıralarda Maliki mezhebini hatırlamadım. Kusura aynen öyle aldım. E, aldıktan sonra ya Maliki dedim mi demedim mi? Vesvese yapılabilir. Bu Kuslu Maliki mezhebine uyarak aldım. Veya bu abdesti Maliki mezhebine uyarak aldım. Ya da namaz bittikten sonra atına geldi Bu namazı Maliki'ye uyarak aldım. Deyince de oluyor kitaplarda ya. Evet. E hiçbir sana açık bırakmadı. Hepsini kapattı. Vesvese edecek bir halin de kalmadı. Değil mi? Evet. E, abdestinde kurtuldu, kusunda kurtuldu, namazında kurtuldu. E, ne, daha ne istiyorsun? Ben barik. En üstüne talimleri sana çıkış yolunu gösteriyor. Cehenneme git ne diyor yani, değil mi? Cenabet cenabet dolaşma diyor. Hadi sen bunları ibaret. Arkadaşım birisi böyle kabul etmeyene söylemiş. Ne olur demiş. Maliki, Şafi, Hanbeli, Hanefi mezhebine uygun gusül abdesti alıyorum diye niyet etsen demiş. Aliül Ale. E ne diyor? Ilk, i̇tiraz o, ediyorsun. İtiraz <laughs> ediyorsun demiş. Bangalak. <laughs> <Tabii>. yani <laughs> dört mes dört mesele göre uygun bu sürü abdest almış olursun. Sadece bir niyetle. <laughs> Şimdi ne geldi? Hata, musun? Çocukken köyden de bizim ben onu sadece bizim o bir yöre kullanıyor zannet. Danganap sözünü. Evet. Meğer evet. umuymuş her tarafta kullanıyormuş. Yabancı birisi çok kullanlardı. Ben çocukluğumda duyardım bu kelimeyi. Birisi gelmiş öyle uzun boylu falan filan. Hani orada birisiyle bir şey yaparken adam da kızmış bana dangalak demiş. Dangalak deyince o da bilmiyor manasını. Ne demek demiş dangalak bir bakmış ki aa ne bir iri yarı bir adam. Ya demiş biz böyle uzun boylu yakışıklılara demiş dangalak demiş falan. Öyle deyince sen demiş beni gençlikte görecektin de dangalaktın ben. <laughs> Böyle piyasada ahmak karşılığında kullanıyorlar. Evet. Ee, ya önce bir dinle. Hani, hani bir söz var ya. Vur ama önce bir dinle. Değil mi? Önce bir dinle. E, meseleyi anla. Buraya gelmeden önce bir mail geldi. Ee, diyor ki piyasada diyor işte sosyal medya doblalaştırıyor. Bu dedi yani kitaptan nakil mi bu yoksa şeymiş diye. Ee, hani şey yapıyorlar işte hakaret ediyor ya çok özür dilerim tenzih ederim ama kızdığı zaman diyor ki orası bu çocuğu diyor tamam mı? Evet. İşte böyle söylememeli. Bu Allah Efendim kadabını harekete geçirir. Ondan sonra karşıya iftira etmiş olur. Bilmem ne yazmış. Tamam bunlar doğru. <laughs> bu çok büyük günahtır. İşte ayette buyuruyor ki falan diye. Ayet-i Kerim'in mealini yazmış. Dedim söylediği doğru. Yani ilk söyler doğru. Ama ayeti kerimeyi sanki müştehit gibi delil getirip de buna göstermek. E peki kendi kafasına göre ayeti kerimeye mana vermek, hükmet göstermek ve delil göstermek neyin nesi? Çünkü hadis-i şerif var. Men fesseren Kur'an'a diye başlıyor. Kendi kafasına göre Kur'an-ı Kerim'i açıklamak, işte bu ayet buna delalettir demek, imanı tehlikeye sokar. Küfürdür buyur diyor. E ne halt ettin sen fetva verirken küfre girdin. Değil mi? Evet. Yani bir şeyi biliyorsun öbür bir şeyi bilmiyorsun. Bunun için her üstüne talimleri kitaplarını önce okumalı. Altyapı oluşmalı. Adam şey yapıyor hadis-i şerifteki zahiri anlamı getirip dayıyor. Bak diyor burada böyle diyor bu böyledir. Böyle değildir arkadaşım. Öyle değildir. Çünkü o ayeti kerimeyi işte talimler didik didik ettiler. Didik didik ettiler. Araştırdılar. Hadis-i şeriflerle aynı şekilde baktılar. Tatbikatına baktılar. Ondan sonra hükümlerini kitaba bildirdiler. Onun için din Ehl-i kitaplarından öğrenilir ve oradan nakil yapılır. Kendi kafasına göre anlatan kimsenin ne itibar edilir ne sözüne itibar edilir. Hani bize saldırıyorlar ya. İşte efendim Osman Hoca hadis-i şerifleri inkar ediyorsa sakal konusunda. Bunu söyleyen hani cahilin teki. Şimdi bunu söyleyen adam bize bunları söyleyen adama ne diyorlar biliyor musun şimdi? Sosyal medyada yıkılıp gidiyor her taraf. Zındık diyorlar. Ya biri e, e mesela kalkıyor diyor ki Hüseyin İlmi Efendi'yi ben çok seviyorum. Yalan söylüyor. Osman Ünlü nereden anlatıyor? Sakal konusunu Tamim İmmi Hazreti Tebedi'den. E, e, sen şimdi Hüseyin İlmi Efendi sevdiğin falan yok. Yalancının sahtekarın tekisin. Bizde bir söz vardır. Yalancının mumyasıya kadar ya solmada bile aynı şekilde bunların bu yalanlar açığa çıkıyor. Yani insanı sarık sarmak, sakal bırakmak da kurtarmaz. Şimdi kendi tayfası, geçenlerde bir tane video göndermişler. Uf, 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 neler neler. Adam diyor ki, bu diyor, bu adamın yaptığının ben diyor, yüzde birini söylüyorum daha. Yüzde birini söylüyorum. Aha, demek ki boynundaki ip yere bağlı talimatla konuşuyor. İslam halimi falan değil. Böyleleri. Evet. O sosyal medyada gelen veyahut da buna benzer şeyler söyleyenlere itibar et. İtibar etmemeli. Bir kitaptan nakil yapıyorsa tamam. Bir kitaptan nakil. Yani o da El-Hüsn-i er fıkıh kitaplarından, ilmihal kitaplarından. Oradan nakil yapıyorsa kıymetli. Yoksa bir kıymeti yok. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Birinci bölümden sorularımız vardı. Buyurun. Efendim evet. ilk evet. dinleyicimiz çok güzel bir hülya temas etti. Dedi ki duanın dedi, yapılan duanın dedi adabına uyulmazsa dedi o dua kabul olur mu? Olmaz. Çünkü kitaplarda e, kitaplardan İmam-ı Gazali Hazretleri olsun, Muhammed Hadimi Hazretleri olsun, Muhammed bin Kutluk ve Niziki Hazretleri olsun, Süleyman bir Ceza Hazretleri olsun, işte Eyyuhel kitabında, ondan sonra e, değil mi halde, İslam işte ahlakında o şey ve Muhammed Hadimi Hazretleri'nin berikli kitabından almış, İmam-ı Gazali kimya isadetten ve Saad-i aynı şekilde alınmış. Hepsi ittifak halinde Riyad-ı Muhammed Ali Hazretleri oradan saatte bir diye nakiller alınmış. Tövbenin ve duanın kabul olacağından endişe etmeyin buyuruyor. Bakın, tövbenin de duanın da endişe etmeyin. Sadece şartlarına uyup uymamakta bakın. Oraya bakın <laughs> <laughs> da diyecektim. uyuyor musun uymuyor musun? Şimdi oturmuşum ben Bahattin Bey'le konuşuyor falan. Ee Bahattin Bey diyor, ne yaptın falan. Allah'ım bizi affet. Ee de anlat bakalım. Ya Rabbi bizim günahlarımızı affet. Bizi cennete koyuver. Sonra ne yaptınız? Ya e, mı adamı geçiyorsun ya. Allah'a da ne, ne talep ediyorsun? Ne yapıyorsun? Allah da yarattığı e, birisiyle aynı şekilde sen muhabbet ediyorsun. Arada Allah da ne dalga geçer gibi. Ya Rabbi beni affet ya Rabbi. Olmaz öyle şey. Te, televizyona bakıyorsun. Bir radyo dinliyorsun falan. Bir taraftan da dua ediyorsun. E, şey olmaz. Olmaz mı? o. Yani Pratik olarak anne baba olanlar anne baba olanlar yani e, çocukları gelse anne bana şunu ver dese başka şimdi kafa başka yerde göz başka yerde el başka yerde falan filan ya anne de baba da kızar ya lakayt bir şekilde aynı şekilde anne de babanla böyle bir çocuk talepte bulunmuş olsa yani anne baba o anda annelik babalık şefkatiyle vermek murat etse bile vazgeçer evet. vermekten evet vazgeçer ve hatta aynı şekilde bir yerde sen müdürsün, amirsin falan. <laughs> Geldi bir tanesi, ver dedi. Şunu bana yapsana, şöyle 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 falan. Ar, or, bir şeyler söyledi falan. daha bu tarafta kovara <tabi>. ya. <laughs> Gelmiş karşısına geçmiş, ayak ayıpsını atmış. Müdür şunu yapsana falan böyle lakayt bir şekilde olursa. Ya olacak işini bile yapmazsın. Evet, olacak işini bile yapmazsın. Ama Aynı evlat annen babanın hissetti. Yani babası para verdi falan. O anı çarçur etti geldi falan. Babası kızar. Boynunu büktü. Babasına dedi baba böyle böyle falan. Ben ne yaptım falan işte. Çarçur etti bak. Kıza bağırır falan. Hadi neyse der al. İşte babanın genel babaların genelde kullandığı bir kelime. Bunu bildiği halde etmiş buna Al eşşol şık al der. Tamam gel. Kendi Al der veriş. Al der veriş. Ya bu yarattığı mahluktur netice itibariyle. Yüz rahmetten sadece birisini zerreleri tezahür ediyor anne de babada değil mi? Evet. E Allah Teala gafur rahim. Sen boynunu büküyorsun, gözyaşı döküyorsun. Yaptığından pişman oluyorsun. Ya Rabbi beni affet diye. Dört eline aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın huzurunda. Yani secdeye kapanmışsın, aynı şekilde ne bileyim oturmuşsun. Böyle yalvarıyorsun. Allah Teala elbette o zaman aynı şekilde senin duana icabet et der. Ama lakayt bir şekilde dua ediyorsun. Yani dinleyicimiz doğru söyledi. Duanın şartlarına riayet etmek lazım. Yoksa laf olsun diye böyle. Biz şey diyoruz efendim işte okuyoruz ha. Bize de ver ya Rabbi falan bak. Ha ne güzel şey. Ya Rabbi bize de ver ver. Bize de cennette öyle bir köşkler ver yani. Olur emrin olur. Başka bir sipariş falan var mı? Olmaz öyle şey yani. Samimiyetle yanılacaksın. Hatta şeyde işte, saatte bir dediği geçiyor. Dua. Bizim hal hakkında da var o. Aç mı kimsenin? İştahlı zamanında sevdiği bir yiyecek önüne konduğu zaman nasıl ona saldırıyorsa dua ederken de aynı iştiyakla aynı şekilde saldırman lazım. Söylemen lazım buyuruyor. Buna riayet edersen aynı şekilde duan kabul olur. Hani dinleyicimiz diyor ki biz arada söylüyoruz ya ya bizim yaptığımız bu adam pencereden çıkar mı? E şarttan uymazsan çıkmaz arkadaş orada kalır o. E dedi siz diyorsunuz ki dedi büyükleri vesile edin. O büyükler zaten büyük dedi. Biz onlar nasıl vesile edelim? Güneş de büyük tamam mı? Bulutlar da büyük. Değil mi? Topraklar evet. da büyük. Toprak da çok geniş Cenab-ı Hak yaratmış. Ama bunların hepsini sebep yaratmış Cenab-ı Hak. Biz bu sebeplere yapışmayı emretmiştir. Bu sebeplere yapışmayı emretmiştir. Bizim şartlarına uyarak dua etmemiz mümkün olmadığı için ama o büyükleri vesile ederken de samimi olmalı. O Sen zaman da şartlarına uygun olur. Tabii şartlarına edeme riayet ederek aynı şekilde o büyükleri vesile etmeli. Yoksa kalkıp da aynı şekilde işte ben Seyyid Abdullah Kemal Basadet'ten vesile ettim. Senin var ya kafanı kıracak. Ya böyle böyle vesile olmaz da tamam mı? Olmaz mı? Ne talebin varsa e yani yalvaracan akıcan ondan sonra da ya Rabbi Seyyid Abdullah Kemal Basadet'ten veya Taha Yahkari Hazretleri'nin ya da Mevlana Adım ya da İmam Rabbani Hazretleri'nin hatırı hürmetine yarabbi. Yani orada da edebe riayet ederek yapacaksın bunu. Yoksa hani senin demin söylediğin gibi müdür şunları yapıver falan. İmam Rabbani Hazretleri'ne benim şöyle işim var yapıver hallediver. Denmez ya. Olmaz mı? Boynunu bükecek. Tabii, bükeceksin. Yani onlar nazar ettiği zaman senin kalbine bakar. Gerçekten samimiysen o zaman da Allah denen izniyle cenab Hak izin verirse yardım ederler. Bunu da unutmamak gerekir. Efendim, özür dilerim. Dinleyicimiz e, dedi ki namazdan sonra dedi yetmiş istiğfar okunuyor. Namazdan sonra deyince çok kimse e, bu duadan sonra saatte de bir dedi yazıyor. Evet. E, Mesela öğle namazı son sünnetini kıldık. Selam verdik. Allah'ım ente selamdan sonra üç defa istiğfar duası. Estağfurullahın azim. Ellezi la ilahe illahü vel hayin qeym ve Üç defa okuyoruz. On sonra eûz besmele çekiyoruz. Ayet-i kürsü okuyoruz. On sonra otuz üç defa subhanallah. Otuz üç defa elhamdülillah. Otuz üç defa Allah-u Ekber diyoruz. On sonra la ilahe illallah vahdehu la şerikele biliyorsak okuyoruz. Elimizi kaldırıyoruz. Duamızı yapıyoruz. Ondan sonra duamız bittikten sonra amin deyip elimizi yüzümüze sürüyoruz. Böyle yapmak sünnettir. Ondan sonra dinleyicimiz o sırayı soruyor. O sırayı soruyor. On bir ihlas okumak. İstiğfar okumak. Şimdi saat tebedi bildirilen sıra var. Efendim önce ihlas sonra istiğfar olur. Önce istiğfar sonra ihlas o da olur. İkisi de olur. İkisi de olur. Hani efendim ben e, tamam ikisini de yapıyorum ama sağ diye baktım. Orada böyle bir sıra var. Ben onu esas aldım. Ayyün hala olur tamam ona göre olur. E şimdi e, ayet-i önce üç defa istiğfar duası okuduk ya. Evet. Elimiz yüzümüzü sürdük, on bir ihlas okuduk. Ondan sonra altmış yedi defa estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah estağfurullah diyoruz. Yetmiş oluyor. Evet. Bundan sonra okunacak Nas Felak suresi okunabilir. Dinleyicimiz diyor ki, mesela diyor, e, şey okuyabilir miyiz artık? Yatsı namazından sonra Amener Resulü okuyor. Heh. Amel Resulü akşam namazından ve sabah namazından söylüyor Allah'u lezi. Şimdi aşı şerif olarak akşamda, sabahta, yazda belli şeyler bildirilmiş. Kitaplara da yazılmış bunlar. Evet. Hadis-i de bildirilmiş. Sabah namazdan sonra, akşam namazından sonra ve Allah'u lezi okumanın faziletleri bildirilmiş. Böyle durumlarda, böyle durumlarda önce aşı şerifler okunur. Elini yüzünü sürersin. Ee, akşam namazından ve sabah namazından sonra leziyi okursun. Veya taleben adam başlarsın. Oradan okursun. Yaz namazdan sonra Amen ve Resulü okursun. Ondan sonra on bir ihlas. Yetmiş yedi istiğfar. Eğer vaktin varsa dinleyicimizin de dediği diğer sureleri falan hepsini okuyabilirsin. Okuyabilirsin. Orada sınır yok. Yaz kıldın. Evem imsak vaktine kadar veyahut da teheccüd vakti işte imsaktan önde. Teheccüd vaktine kadar oturup böyle tesbihatta bulunsam, kur'an-ı kerim okusam, ezbere bildiklerimin hepsini okusam huu böyle olursun. Hiçbir sırrı yok. Megru vakitte yok. yok tamam. Efendim ee, gelelim son dinleyicimize. Dinleyicimiz dedi ki hastalıktan dolayı ağlıyoruz gözümüzden yaş geliyor. Yemek yaparken soğan kaçıyor. Gözümüzden yaş geliyor. Ee, Veya da gusül abdesti alıyoruz. Başımız savunmadık, O anda aynı şekilde gözümüze kaçtı. Yaş geliyor. Ee, veya dünya meselesi için ağladık. Bunlar abdesti bozar mı dedi. Bozmaz. Hanefi mezhebinde Hanefi mezhebinde gözyaşı abdesti hem bozar en bozmaz. Aa, şey ya. Hem bozar hem bozmaz ne demek. Saatte bir de yazıyor. Orada buyuruyor ki eğer gözünde bir rahatsızlık varsa bir hastalık varsa bu hastalık sebebi ile gözü yaşarıyor ise bu abdesti bozar. Evet. Hanefi mezhebine göre bu kimse devamlı geliyorsa, bu devamlı oluyorsa özür sahibi olur. Evet. Her namaz vaktinde abdest alması gerekir. Fakat Maliki mezhebinde bu Dediğimiz dini özür değil, semavi özür olur. Yani insanın dışında meydana gelen hadisedir, abdesti bozmaz. Evet. Dolayısıyla maliki mezhebini taklit ediyorsa, yani gözü ağrılı olsa bile, o ağrı sebebiyle gözünden yaş gelse, abdesti bozulmaz, namaz da bozulmaz. Abdesti bozulmaz, namaz da bozulmaz. Ama, yani, şimdi Necimiz kalkıp da derse ki, e, efendim bu namazda olursa, Ha orada ayrı. Mesela saatte i namazı bozan haller, namazın mekruhlar var. Orada anlatılıyor. İşte dünya sıkıntısı için ağlamak, ondan sana gülmek, tebessüm etmek hani zarar vermiyor da sessiz ağlamak o da zarar vermiyor. Ama sesli ah vah tu falan diyerek aynı şekilde ağlamak şeyi bozuyor. Namazı bozuyor. Evet. Ama gözyaşı ağrı sebebiyle değilse abdestini bozmuyor. Yani orada bileceğim susuz Hanefi mezhebinde gözümde herhangi bir hastalık sebebiyle bir iltihaplanma, bir hastalık sebebiyle gözümden yaş geliyorsa Hanefi mezhebinde abdestim bozuluyor. Özür sahibi olurum. Her namaz vakti abdest alırım. Öyle vakti girince abdestimi alırım. Başka abdesti bozan bir hal olmadığı müddetçe ikindiye kadar ben bu abdestle istediğim kadar namaz kılabilirim. Kur'an-ı Kerim Kur'an-ı Kur Kerim'i elime alıp yüzünden okuyabilirim. İkindi vakti girince abdestim bozan bir şey olmadığı halde yeniden abdest alacağım. Akşam vakti girince yeniden abdest alacağım. Yatsı vakti girince yeniden abdest alacağım. Ee, peki efendim yani kış günü bu da zor olabilir veyahut da çalışıyorum. Ee, o zaman Maliki mezhebini taklit ettir. Çünkü Maliki mezhebinde, Maniki mezhebinde bu hal semavi özürdür insanın iradesinin dışında meydana geliyordur. İnsanın iradesinin dışında meydana geldiği için de abdesti bozmaz buyuruyor İmam Malik Rahmetullah evet. Teala Aleyh. Evet. Efendim gelelim. Ha, mesela hatıra gelir şimdi. Efendim ben zaten diş dolgu sebebiyle maliki taklit ediyorum. E tamam taklit ediyorsunuz onun problemi yok. Evet. Ayrıca bunun için de deme, demeye gerek yoksa maliki mezhebini taklit ediyorsan yani maliki mezhebinde maniki mezhebinde e, kendi iradenin dışında idrar kaçırmak, kendi iradenin dışında yerlenmek ve kendi iradenin dışında gözünde rahatsızlık var. O rahatsızlık sebebiyle gözyaşı gelmesi bunlar bozmuyor ki. Tamam mı? Yani diş i̇şte dolgusu sevgiyle taklit ediyorsanız zaten maalesef uyduğun için no problem. Evet. Gelen efendim e, bu dinleyicimiz e, yine hassas bir konu. Ramazan Şerif'te yaklaşıyor. Onu tekrar tekrar söylemekte fayda var. Ama yani bize gelen suallerden anladığımız kadarıyla anlatılanlar zayi olmuyor. Boşa gitmiyor. Yani bazıları diyor ki efendim insanlar anlar Mehmet anlar. Tekrar ede ede et tekrar o ahsen deniyor. Yani bir şeyi ne kadar çok tekrar ederse yer eder o. Sonra e, vatandaş da kendisi biraz gayret eder. Kitap okursa o mesele zihinde problemler varsa onlar da olur. Şimdi Fatih e, Bey e, kaza ve kefaret oruçları için bak orucun farzı farz olan oruç da dahil, adak orucu da dahil, yemin kefaret orucu da dahil, nafile oruçlarda dahil, kefaret orucu da dahil. Hepsi için farzı üç tane. Orucun farzı üç. Bütün Hı. oruçlar için hepsi için geçerli. Ee, nedir o? Bir, niyet etmek. İki, niyeti bildirilen zamanda yapmak. Üç, imsaktan güneş batana kadar orucu bozan şeylerden sakınmak. Şimdi evet. ikinci şart. Niyeti bildirilen zamanda yapmak. Ramazan orucunun niyeti akşam güneş batınca başlar. Ertesi gün öğleye bir saat kalana kadar devam eder. Geniş evet. niyet zamanı. Evet. İmsaktan sonra bir şey yememe kaydı şartıyla. Nafile oruçlar da böyledir buyuruyor. Fakat kaza ve kefaret oruçlarının niyet zamanı akşam güneş batınca başlar. İmsak vaktine kadardır. İmsaktan sonra niyet edilmez. Efendim bir şey yemedim içmedim. Tamam. Yemesen içmesen de niyet şey. Peki niyet ille niyet ettim kefaret orucunu tutmaya niyet ettim kaza orucu. Yarın oruç tutacağım biliyorum. Kalbinden geçirdim bunu. Bu niyettir. Ayrıca vesvese etmeye de gerek yok. Gerek yok. Hani dinleyicimiz imsaktan sonra işte kefaret orucuna niyet edilir. Edilmez. Yani kitapta öyle yazıyor. Kaza oruçlarına ve kefaret oruçlarına kaza ve kefaret oruçlarının niyet zamanı niyet zamanı Akşam güneş batınca başlıyor, şeyde bitiyor, evet. İmsakta bitiyor. Şimdi bir de yanlış anlaşılan durum. E niyet ettik diyor, bundan sonra su içilemez, bir şey yenemez. o ayrı bir mesele, o da karışıyor. E, şimdi, bir, e, akşam namazı başladı ya niyet zamanı, evet. imsa kadar, ha ne dedim, akşam namazı kıldım, niyet ettim, yarın kaza olur, tutmaya dedim. Ondan sonra çay içtin, bir şeyler yedin falan. Hiç önemli değil o. O niyete zarar vermez ki. Niyeti? O zamanı imsakta başlıyor. Yani imsak, yeme içmenin kesilme e, vakti imsaktır. E, o imsak da Türkiye takviminin bildirdiği imsak. Türkiye takviminin bildirdiği ise, zaten dinleyicimiz de bildiği için sordu. E, İstanbul'da imsak şu anda 6.26. 6.26. Hatta e, şeye bir Ramazan 11 Mart pazartesi günü başlıyor. İstanbul'da imsak 5.34'tür. 5.34'te başlıyoruz. İftar da 19.15'tir. 7.15 gece ilk gün. Ee, peki daha kısa olanı var mı? Var. Mesela Van'da 4.39 imsak. Peki e, iftar ne zaman? 18.18'miş. E, İmsaklar da erken başlıyor, şeylerde de erken e, e, bitiyor. E, dolayısıyla mevsimlere göre bu değişebiliyor mu? Değişebiliyor. Onun için de Ramazan-ı Şerif'te yaklaşıyor. Hiç olmazsa, Tamim-i Hazreti Ebediye kitabının Ramazan orucu başlığı altında oruçla alakalı. Orucun farzları, orucun mekruhları, orucu bozan şeyler. Bunlar yazılı. ya yani Bir defa çoluk çocuk bir okuyun ya. Değil mi? Evet. okusun, altyapın oluşur. Ondan sonra anlatılanlar daha rahat anlarsın. Evet. Öbür türlü anlamakta biraz zorlanabilirsin. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.